Evet beyler, selamünaleyküm. Bugün size her zaman yeni başlayanların yaşadığı bir sıkıntıyla ilgili takım patlatma sorununu giderecek bir sistem göstereceğim. Bu takım, yani yeni aldığınız kamışlarda, takımlarda. Şu klipsi arkadaşlara çok dikkat ediyorum hani av bölgelerinde falan. Şu klipsi şu yüzüğün içine geçirip burada unutuyorlar. Atarken buradan kopma yaşatıyor. Yani bunu hiç yaşamamak için yani unutuyorlar genelde, yani yeni başlayan acemi insanlarda genelde çok oluyor bu. Unuttukları için patlıyor zaten bu. Bunu yaşamamaları için güzel bir sistem göstereceğim. Yani bunu deneyin. Hani bir süre deneyin yani, bu süreyi geçirdikten sonra zaten bunlara gerek duymayacaksınız. Daha rahat kullanacaksınız. Ben bazen yani eşkene meşkene avlarında falan şamandıralı attığım zaman yine ben bunu kullanıyorum burada. Ya gerçekten işime çok yarıyor. Bunu stoperli olarak, stopersiz olarak da kullanabilirsiniz. Ama yani atarken yine dolanma olasılığı yaşamanızı istemediğim için yani ilk önce şöyle bir stoper kullanacağız. Stoperin amacı da malzemenin geri gitmemesine yarar. Yani şamandıra takarsınız, takım takarsınız. Bu bir nevi frenleyicidir. Stoperin özelliği budur. Yani bunu fren yapsın diye kullanıyoruz. Bundan ister bir, ister iki adet koyabilirsiniz. Misinanızın kalınlığına bağlı. Bu direkt takımdan çıkan misinanızın peşine. Hatta şu zede alan yeri de keseyim. Zede alan yeri kopartın böyle benim yaptığım gibi. Çünkü stoperi takarken şu teller misineyi kesebiliyor. Buna çok dikkat edin. O bölgeden yine patlatabilir. Bunu taktınız. Bunu taktıktan sonra peşine bu balıkçıların hepsinde çoğunda satılır. Plastik boncuk satılır. Bu plastik boncuğun özelliği buraya dayandıktan sonra daha ileri gitmemesi. Atarken de buradan çıkışı. Yani attıktan sonra buradan çıktığında sizin takımınız dolanmamış olacak. %99 olarak diyeyim ben size. %1 sizin makinenizi açıp atmamanızdan kaynaklı takım kopar. Yani o kadarını artık yapmazsınız diye düşünüyorum. Olur ama ya illa oluyor da. Yani genelde yapacağınızı düşünmüyorum. Yani bu şekilde bunun içine de gizleyebilirsiniz. İsterseniz biraz daha büyük stoper kullanıp dışına da bırakabilirsiniz. Ben bunu içine geçirip bırakmayı tercih ediyorum. Ki yine takılmayı engeller. Şöyle çekeyim. Bakın içinde kaldı.
Ne oldu? Burada da yer bırakmamış olduk. Çıkarsa buradan ittirirsiniz yine, yani çıkacağını düşünmüyorum da. Sonra bu topun arkasına bunu koyduktan sonra buraya bir tane furdöndü bağlıyoruz. Bu düğümleri kullanın yani. Yeni başlayanların çoğu bilmez. Öğrenin bunları. Bedavadan gidip balıkçıya klips bağlatacağım, klips bağlatacağım. Yani cebinizdeki paradan bedavadan olmayın. Alacağınız klips ucuz olacağına gidip orada bağlattığınızda daha pahalı fiyatlar veriyorsunuz. Gerek yok. Bunları öğrenin. Gösterebilmişimdir herhalde. İçinden geçirip halkayı çekeceksiniz. Başka bir şey yok. Çok kuvvetli bir düğümdür bu. Yani överim bunu her zaman. Çünkü çok kullandım. Yani o kadar düğüm denedim. Bu gayet iyi, başarılı bir düğüm. Bunu şimdi buradan dibine kadar çekiyoruz. Bu burada herhangi takımınıza bir zarar vermez. Yani hiçbir şey olmaz bununla ilgili. Takımınıza zarar verecek bir şey değil. Oltanıza zarar verecek, takımınızı bozacak bir şey değil. Bakın gördüğünüz gibi bu burada kaldı. Bunu istediğiniz kadar çekin, fırlatın. Bu buradan boşalıp çıkar. Ama bunu sadece bu şekilde klipsten kullanırsanız bu klipsin halkası bunun içine girdiğinde attığınızda yüzüğü kırabilirsiniz, kamışı kırabilirsiniz. Yani geçen bir arkadaşım dedi kamışı kırdım dedi. Nasıl bir kamış tavsiye ettin? Sonra biraz konuştuktan sonra yani başka sorunlar olduğunu düşünüyorum. Kamış hatası da olabilir. Ama %90'lık ben de kırdım yani. Buraya takıp da unuttum. Yani bende de acemilik olabiliyor bazen. Unuttum, kamışı kırdım yani uç bölümünden. Yani bu gerçekten can kurtarır. Ufacık bir boncuk ama lastik boncuk. Yani her atışınızı rahatlatır buradan. Unuttuğunuz zaman fırlatın atın gitsin yani, hiç takılmaz yani. Sonuna kadar dayanın. Atın çıksın gitsin. Sonuna kadar dayanın, atın çıksın gitsin. Bunu bu şekilde kullanın. Eğer ben kendimi hissediyorum hani unutmam atmam derseniz zaten bu boncuğa gerek yok. Hepinize teşekkür ederim. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Yani ufak da olsa bazı şeyleri göstermeye çalışıyorum. Hani sonradan demeyin yani biz bunları biliyorduk ediyorduk diye. Bilmeyen arkadaşlar var. Bunlara da destek olmaya çalışıyorum. Bunlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Videolarımı da paylaşırsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Siz de teşekkür etmek isterseniz abone olun. İyi günler.